Herkese selam, bugün sizlerle bir de online maçta rakipleri kurtarışlarımızla şaşırttığımız efsane serimiz online kalecilik serimizi yeni videosuyla bomba bir şekilde devam ediyoruz. Normal maçlarımıza geçmeden önce etkinliklere geldik. Buradan Totti Clubs turnuvası diyor. Buraya girebiliyoruz. Kalecilere izin veriliyormuş. Küçük sahada kurtarışlarımızı yapacağız. Hemen takım arkadaşlarımızı arıyoruz. Arıyoruz, anıyoruz. beş kişiyi hemen buldu. Bu arada siz de kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmişsiniz beğenmeyi unutmayın. Maça geçtik şimdi. Sahaya çıkıyoruz. Biz beş kişiyiz. Rakip dört kişi. Bizim için sayıların bir önemi yok. En soldaki benim. Gümüş kart. Rush modunda kaledeyiz şimdi. Top geliyor. Bizim kamera yamuk, birazdan düzelecek. Top geldi, bizimki aldı. Koşun lan. Fena geliyor. Kopeçka. Hop, kurtarış kes. Mükemmelim. Burrito bir daha verdi. Lan oğlum sola çektim, yedi golü ya. Armut kaleci. Verdi sağ tarafa şimdi Burrito bir daha. Hop, dışarı vurdu. Kazma ya. Verdi. Yattım, kurtaramadım. Bok yedik. Karşı karşıya açılmadım. Şimdi açıldım. Yapma. Yedik golü. Helal lan. üç bir. Hatay'a selam. Soldan geliyor Goat. Vurabilir. Yere düştü. Mavi kart. Bizim eleman sağ dışına çıktı. Birazdan gelir. Açtı ortayı. Lan dokunamadım. Topu göremiyorum ki oğlum. Nerede bu top ya? Yine geliyorlar. Ağzınızı kırayım. Burrito. <laughs> Geldim lan. Hop. Aradan verdi. Gol atma sırası bende. Oğlum dur lan, kaleyi boş bıraktık. Vurdu. Tutsana lan. Onu da yedim. Bence yapılması gereken tek bir hareket var. Evet, şimdi normal maçlarımıza geçtik. Videomuzun ilk maçındayız. Kırmızı formamızı giydik. Kalemize geçtik. Real Madrid'in stadındayız. Az önceki maçı denemeymiş gibi düşünün. Şimdi asıl kurtarışımızı burada yapacağız. Şimdi sağdan koşuyor. Mavi kapalı Swain koştu. Verdi pasını. dokuz yüz doksan dokuz. Hop, kurtardım. Sağ vuracağını hissettim. Kurtarışı imzayı attık. Vurdu, bir sıfır. Bu sefer de soldan koşuyor. Verdi aradan güzel pas. dokuz yüz doksan dokuz. O da verdi. Mındo. Kurtardım. Yine korner. Adam yine süper kurtarış dedi. Eyvallah kardeşim. Kafayı da vurdu dışarı. Top bizde. Rengimiz de mavi. Bak mavi rengi de severim ha. Söylemiş miydim? Topu kırmızılıya yolladım. Güzel pas. Vurdu. iki sıfır. Yine hata çıkıyorlar şimdi. Pas geçti. Mındo. Hop. Bu sefer yedik.
Bu skor onlar için
Yani bak çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de golü yer. dokuz yüz doksan dokuz geçti. Oğlum onu da yedik ya. Soldan koşuyor şimdi. Verdi aradan pası Mındo'ya. Mındo aldı. İçeri verdi. Hop, kurtardık. Yakın direkt, açı kapalı. Süper kurtarış diyor. Oğlum ben bu morluyu var ya, takıma alacağım. Kafayı da kullandı. Direkten döndü. Yine verdi aradan mavili. Vurmadı. Geçti sol tarafa güzel. İçeri. Hop, yedik. Ters köşeye yattık biraz. Vurdu. Helal lan, üç üç. dört üç. Mındo Swain'e verdi şimdi. Hop. Orayı açık bıraktım ki oraya vursun diye. Kurtarırım sandım. Kurtaramadım.
Maç bitti. Uzatmalara gidiyoruz şimdi. Skor dört dört. Havadan mükemmel pas. Neredeyse karşı karşıya. Şimdi açıldım. Hop. Kurtardım. Lan tut tut tut. Helal. Havadan yolladı şimdi. İndirdi. Bende. Hemen yakına. Al bakalım. Swain. Hop. dokuz yüz doksan dokuz. Sol. Kurtardım. Bak kafamdakini yaptım. Boş bıraktım. Zıpladım, kurtardım. Adam mal oldu yani. Açtı ortayı da. Kafayı bizimki vurdu. Lan adamın önünde kaldı. Lan bir şeyler oluyor. Tamam, sakin. Aradan mükemmel pas, açıldık. Aşırttı. Hayır. Hayır. Maçı bitirdi adam. beş dört. elli dört Sakarya'ya selam. kırk beş neresi bilmiyorum. İkinci maçımıza geldik şimdi. Açık bir sahada maç yapacağız. Güneşli hava, mükemmel bir maç olacağına inanıyorum. Siz de inanıyorsanız yorumlara yazın. bir sıfır. Soldan şimdi fena koşuyor. Mükemmel pas. İçeri verdi o da. Hop. Lan oğlum bizim kaleci yerden gelen toplara bir garezi var herhalde. Dokunmuyor. Yine koşuyor sağdan. Verdi yine pası. Papito çekti şöyle. Şimdi vurdu. Yakaladı. Adamlar sonunda dakika elli altıda ilk şutunu çekebildi. Soldan verdi şimdi pası. Sijeisko koştu, çizgiye yaklaştı. Açtı ortayı. Kafayı Papito indirdi bende. Az daha vuruyordu. Vurdurmasına izin vermedik. Verdik sağ tarafa. Papito sağdan koşuyor. Papito mükemmel bir isim. Şöyle bir çekti. Havadan ne yaptı lan? Bizimki vurdu. Adam öldü. Yine onlarda ama. Sijeisko yakaladım. Morlu tut lan. Kime atacağımı karar veremedim derken rakipte yine. Papito koştu. Hop. <laughs> Oğlum bir gidin lan. Sol tarafa yolluyorum ya uzağa. Verdi şimdi pasını. Papito içeri verirse sıkıntı derken verdi. Şümel vurdu direkt.
Dembele direkt.
Dur lan, ayağa kalk, ayağa kalk. Oy, Fujita resmen öldü. Maç bitti. bir sıfır kazandık. Garip maçtı. Hızlı bitti. Üçüncü maçımıza geçtik şimdi. Mor formamızı giymişiz. Rakibin vuruşuyla maç başladı. Onlar da beş kişi. Biz de beş kişiyiz. Atağa çıkıyorlar şimdi. Verdi pasını. Lomo Diasible. Fena bir isim derken top bende. Sol tarafa mükemmel pas. Del Piero soldan fena koşuyor. Defansta bir kişi. Açıldık. Hop. Ulan ne güzel kurtardım ha. Süper kahraman gibi uçtum. Açtı korneri de. Kafayı bizimki vurdu. Top kimde? Bakalım. Onlar da. Del Piero. Alamadı. Fena pas aradan şimdi koşuyor. İçeride de birileri var. Top onlara çarp. Lan. Oy, son anda yakaladım ha. Oğlum şu top aradan kaçıyor ya. Onu nasıl yakalayacağım bilmiyorum. Del Piero yine soldan fena koşuyor. Beyler kapatın önünü. Geçti mi? Lan top bizde. Herkes nasıl kapadı ama kalenin önünü. Helal olsun. Verdi pası. Önü boş kaldı. Offside. Var ya bir an çok fena korktum. Oğlum son anda yakaladım lan ben. Dakika kırk altı. Bitti sandım, bitmedi. Yakaladım ayağımla. Aksiyon sever. Verdi aradan Ingram bu sefer soldan koşuyor. Verdi bir daha pasını. Lan lan kurtardım.
Açtı korneri de. Lan onu da yakaladım. Hızlı atak koş. Tam pas mükemmel. Ingram vurdu uzaktan, defansa çarptı, korner. Açtı ortayı yakın. Lan dışarı vurdu. Direği yaladı geçti. Lomo Diasible verdi pası Jacobson. Del Piero koştu. Del Piero vurdu. Lan ben kendi kaleme nasıl atabilirim kardeşim? Böyle mantık mı var ya? Yakalayamamışım. Çok saçma bir gol yedik. Oğlum benim resmi koydular bir de ya pezevenkler. Üstümüzdeki formaya göre de resmimiz değişiyor. Şimdi fark ettim. Del Piero uzaktan vurabilir. Verdi pası. Lombo'yudayız. Top bende. İsmini salladım biraz. Top şimdi rakipte. Vurdu uzaktan. Dışarı. İleriye yolladık yine. Bakalım kim alacak. İyi izliyoruz. Takip ediyoruz. Adamlar aldı. Yine bende. Yine yolladım. Yine adamlarda. Oğlum benim attığım geri geliyor ya. Del Piero o da vurdu uzaktan, yakaladım. Oğlum yer miyim lan ben onu? O kadar da kötü değilim. Yine rakipte. Hay ağzını. İçeri. Top yine bizde. Maç bitti. bir sıfır kendi golümüze kaybettik lan. Onu ben atmadım bu arada. Dördüncü maçımıza geldik şimdi. Bizimkilerin vuruşuyla maç başladı. Biz beş kişiyiz. Rakip dört kişi bu sefer. Vur lan. Helal lan. bir sıfır. Havadan yolladı şimdi. Fena koşuyor. Önü bomboş. Hoton. Hop. Kurtardım. Verdi aradan şimdi yine mükemmel bir pas. Mum vurdu. Sağ tarafı kapamayı unuttuk. Verdi pas şimdi karşı karşıya mükemmel bir koşu. Hoton. Hop ayağımla kurtardım. Bacağım ikiye ayrıldı resmen. Uy ne güzel goldü lan öyle. iki bir. Verdi şimdi aradan pası. Mum hop. Ulan yine aynı yerden gol yedik ya. Aynı golü iki kere yedik. Adams aldı. Mum. Top nerede? Yakaladım. Aradan vurdu ama top son anda gördüm. Havadan mükemmel pas indirdi. Offside yok herhalde. Ne yaptı lan o? İçeri pas. Mum vurdu. Soluyu kurtardık. Sonunda bir kere kapatabildik bir köşeyi. Korneri de bizimki vurdu. Verdi aradan. Sağ. Kapadım. Hemen uzağa yolladım. Maç bitti. Uzatmalara gidiyoruz şimdi. Aradan verdi pası. Hoton. Sağ tarafa kurtardım. Kornerde pas oynadı. Adam süper kurtarış diyor. O da farkında olayın. Eyvallah kral. Soldan geliyor şimdi Gagen. Geriye döndü Mum. İçeri verdi. Hoton. Ne oluyor? Koştu. Vurabilir. Çekti. Şimdi vurdu olmadı. Top nerede? Onun önünde kaldı. Hop bir daha. Tamam bizde. Uzatmalar da bitti. Şimdi penaltılara gidiyoruz. Haydi bakalım. Asıl Yiğidin arman olduğu yere geliyoruz. Penaltılar. İlk olarak bizim takım başlıyor. Attı. Şimdi ben kaledeyim. Valla dosta korku düşmana güven veriyorum resmen. Sol. Sağ vurdu. Bizim morlu geldi vurdu. Helal. Rakip kullanıyor. Gel lan gel lan dedim. Psikolojik. Sol. Lan bu da sağ vurdu. Vurdu. Helal. Ulan bu ne aksiyon dolu bir maç ya. Gel lan gel lan gel lan dedim. Bu sefer sol. Zıplamadı lan kaleci. Mavili vurdu. Kaleci kurtardı. Boku yedik. Adamı zekayla oynadım. Sağ taraf. Sağ.
Ben atıyorum bir de. Hop, ağzını kırayım, dışarı attık. <laughs> Beyler özür dilerim, ben kaçar.
En ağır lafları bile affet.
Sondan bir önceki maçımız yani beşinci maçımıza geçtik şimdi. Tekrardan kalemizdeyiz. Bu sefer maçı kazanmak için geliyoruz. Verdi şimdi pasını Parade. Bir daha verdi. Fenerbahçe adamın adı direkten dışarı.
Trossard direkt.
Soldan koştu geldi. Açtı ortayı. Kafayı bende. İçeri pas. Marquez. Nereye vuracak? Ulan refleks veremedim. Adamı seyredeceğim derken geç kaldım. Şef koştu. Verdi aradan. Hop. Sola zıpladım ama kurtaramadım. Verdi aradan. Marquez bir daha verdi. Parade vurdu. Oğlum bizim reflekslere ne oldu lan? Kayboldu resmen. Adamlara bak, dalga geçiyorlar. Süper kurtarış diyorlar. Oğlum döverim lan size. Kırmızıyla morluya bir daha pas yok. Sağdan koştu şimdi. Verdi pası da aradan. Marquez bir daha verdi. Lan yetişemedik. Bütün gücümüzü diğer maçlarda harcadık herhalde. Bu maça bir şey kalmadı. Verdi pası. Şef. Bir daha verdi. Parade koştu. Sağ yakaladım. Adam hep aynı koşuyor. Bak düz koşuyor. Ters köşeye vuruyor. Olayı dört gol yedikten sonra fark ettim. Açtı ortayı da. Hop Fenerbahçe'ye yakaladım, kurtardım. Offside'miş zaten. Maç bitti. dört sıfır kaybettik. altıncı maçımız yani videomuzun son maçına geçmiş bulunmaktayız. Bu kalecilik görsel şölenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kurtarışlarımızı başka bir gün yapmaya devam edeceğiz. Paz vurdu, yakaladım. Hemen verdim pası. Sol taraf yine boş. Koştu oradan. Açtı ortayı. Top bende. Üstüme geldi. İleriye yolladım. Kırmızılı aldı. Limpio koştu. Don açtı. Lan Dave ne yapıyorsun oğlum ya? Adam denize atlar gibi atladı. Yolladık ileri. Verdi aradan. Ray sağ tarafa. Bedtime. Uyku zamanım, yatak zamanı derken güzel kurtardım. Korneri kullandı. Top bende. Yumrukladım. Neden yaptı böyle bir şey bilmiyorum. Don açtı. Top bende yine. Dur, elimden kaçtı, kurtardım. Mavili tut bakalım. Kötü pas. Benim hatam. doksan artı bir oynanıyor derken uzatmalara gidiyoruz yine. Paz koşuyor şimdi, verdi aradan. Dave koştu. Boş şaka yaptık. Gol yedik, maç bitti. Allah belanı ya. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarımda kesinlikle sağ üstte karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve bay bay.